Technopat'tan herkese merhabalar. Ben Recep Baltaş. Bu videoda sizlere Uplay'den nasıl oyun satın alacağınızı göstereceğim. Öncelikle uPlay açıldıktan sonra sağda Connection seçeneğine tıklıyoruz. Açılan pencereden kullanıcı bilgilerimizi giriyoruz. Login diyerek sisteme giriş yapıyoruz. Siteye girdikten sonra sağda profilinizi göreceksiniz. Shop diyerek satın alma kısmına girelim. Satın alacağımız oyuna tıklayalım. Ve Buy Now diyelim. Oyunun sayfası açıldıktan sonra Add to Cart diyoruz. Tekrar Add to Cart diyelim. Burada bir promosyon kodunuz varsa uyguluyorsunuz. Bizim bir promosyon kodumuz var. Promosyon kodumuzu giriyoruz ve Apply diyoruz. Evet, görmüş olduğunuz üzere oyun sıfır euro oldu. Checkout diyelim. Sistem tekrar şifremizi sordu. Girelim. Bilgilerimiz güncellenmek isteniyor. Bilgilerimizi girdikten sonra en alttaki Terms of Sale seçeneğini de işaretliyoruz ve Continue diyoruz. Bu aşamada siparişimizi gözden geçirmemiz isteniyor. Tekrar Terms of Sale ve Privacy Policy ilkelerini kabul ettiğimizi belirtmek için tiki işaretliyoruz. Ve son olarak Submit Order diyoruz. Görmüş olduğunuz üzere oyunu satın aldık. Sistem bize oyunun seri numarasını verdi. Şimdi bu seri numarasını uPlay yazılımından aktif edelim. Seri numarasını kopyalıyoruz ve ardından sağ tıklayıp kopyala diyoruz. Uplay'i açıyoruz. Uplay'den giriş yapıyoruz. uPlay açıldıktan sonra sağ üstteki dişli simgesine tıklıyoruz. Ve ardından Activate Product diyoruz. Az önce kopyalamış olduğumuz oyunun anahtarını buraya yapıştırıyoruz. Ve OK diyoruz. Görmüş olduğunuz üzere oyunumuzu sistem tanıdı. Activate diyoruz. Oyun artık oyun kütüphanemize eklendi. Go to My Games diyerek kütüphanemize gidiyoruz. Ve görmüş olduğunuz üzere oyun artık kütüphanemizde. Oyunu başarılı bir biçimde satın aldık. İzlediğiniz için teşekkürler. Ben Recep Baltaş, Technopat nokta net.